Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Önümüzdeki hafta A101 marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladığım katalogda çok güzel ürünler var. Videoya geçmeden önce sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazın ve kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. SEK markasından 7 kilogramlık çamaşır makinesi 2 yıl garantili Vestel garantisiyle 1000 devirlik bir ürün, 7000 liralık fiyatı var. Nehir markasından servis gereçleri geliyor. 304 kalite paslanmaz çelikten üretilmiş bu ürünler 130 liralık adet fiyatı var. 50 yılda garantisi mevcut. Pierre Cardin saç düzleştirici ince bir tasarıma sahip arkadaşlar bu ürün 2 yıl garantisi var. 400 liralık da fiyatı olacak. Hyundai Alkali Detox 7 filtreli su arıtma cihazı 2500 lira, 2 yıl garantili bu ürün. Kiwi Garden elektrikli üfleme makinesi 2 yıl garantili bir ürün, 499 liralık fiyatı olacak arkadaşlar. Jakarlı banyo havlusu farklı renk seçenekleri mevcut. 70'e 140 cm ebatlarında 100 liralık adet fiyatı var. Desenli kısa kollu pijama takımı kadınlar için small, medium, large ve x large bedenlerde 220 liralık fiyatı olacak. Arzum saç maşası 19 mm kalınlığı mevcut arkadaşlar. Isı geçirmeyen tutma ucu da var. 4 yıl garantili bir ürün 550 lira. Farklı desen ve kumaş seçenekleriyle desenli piknik sandalyesi 250 lira. Toshiba'dan 32 inçlik uydu alıcılı Smart LED TV 6500 liralık fiyatı var. Aprilla markasından silikon tabancası 2 adet de mum silikon ürüne dahil 40 watt gücünde 2 yıl garantili 130 liralık fiyatı var. SEK markasından 2 yıl garantili buzdolabı 242 litre net hacmi mevcut 7400 liralık bir ürün yine Vestel güvencesiyle. Araç için -21 derece antifrizli cam suyu 5 litrelik 45 liralık fiyatı var. Eksi 30 dereceye kadar antifrizli cam suyu 5 litrelik 55 lira fiyatı. Petek dekoratif kitaplık 1500 liralık fiyatı var. Jakarlı el havlusu 30'a 40 cm ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 15 lira. Araç için eksi 37 dereceye kadar dayanabilen radyatör antifrizi 3 litrelik arkadaşlar 85 lira. Powerbank geliyor. 22,5 watt hızlı şarj özelliği mevcut. 2 USB çıkışlı ve Type-C özelliği de mevcut. 280 liralık fiyatı var.
Ultra HD Webos Smart LED TV 55 inç arkadaşlar bu ürün 12.000 liralık fiyatı olacak. Onvo'dan dikey şarjlı süpürge 3 kademeli dijital hız göstergesi mevcut. 2 yıl garantili 3300 liralık fiyatı olacak. Sek markasından 6 programlı bulaşık makinesi 12 kişilik yıkama kapasitesi 6 programlı 2 yıl garantili Vestel güvencesiyle 8300 lira. CVC'den 32 inçlik HD Smart LED TV Vestel servis güvencesiyle 3 yıl garantili 6000 lira fiyatı. Universal motosiklet brandası ön ve arka kısmı lastikli bir ürün, taşıma çantası da ürüne dahil ve su geçirmez bir ürün, 260 liralık fiyatı var. Yağsız fritöz Air Fry 6,5 litre kapasitesi mevcut arkadaşlar, 1700 watt gücünde 2 yıl garantili 1900 liralık fiyatı olacak. Jakarlı yüz havlusu 50'ye 70 cm, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı 40 lira. Bayan soket çorap beşli bir ürün 36-40 numara aralığında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut arkadaşlar, 70 liralık fiyatı var. Sek markasından mekanik silindirik termosifon geliyor. 65 litrelik bir ürün 4300 liralık fiyatı olacak ve taksit seçeneği de mevcut bu üründe. Apek 3 tekerlekli elektrikli moped 35.000 liralık fiyatı var. Düdüklü tencere seti 6,5 litre ve 3 litrelik 2 ürün var. 9500 liralık fiyatı olacak. Masa ve duvar saati sessiz mekanizmaya sahip bir ürün. Farklı renkleri ve modelleri mevcut. Adet fiyatı 150 lira. Philips'ten 55 inçlik Ultra HD Smart LED TV 20.000 liralık fiyatı olacak. Paşabahçe ayaklı servis tabağı 32 cm arkadaşlar genişliği 169 liralık fiyatı var. Kiwi seramik tabanlı buharlı ütü 3000 watt 760 lira fiyatı. Sinbo ayakkabılık 200 liralık fiyatı var arkadaşlar. Alev desenli sandalet geliyor arkadaşlar, 24-29 ve 30-35 numara aralığında farklı renkleri mevcut, adet fiyatı 70 lira olacak. Keramika desenli kayık tabak 26 cm arkadaşlar, farklı desen seçenekleri mevcut, adet fiyatı 65 lira. Adidas erkek ayakkabı farklı numara seçenekleri mevcut, 1400 lira fiyatı. Keramika desenli kupa 345 mililitre kapasiteli farklı desen seçenekleri mevcut, adet fiyatı 40 lira. Adidas kadın ve erkek ayakkabısı farklı renkleri mevcut, yine adet fiyatı 3000 lira.
Universal motosiklet sele kılıfı 2 adet bağlantı cırtı mevcut arkadaşlar. Su geçirmez bir ürün, 60 liralık fiyatı var. Fulya 4 kapaklı 2 çekmeceli gardırop 5300 liralık fiyatı var. Sona TV ünitesi 2000 liralık fiyatı olacak. Aprilla şarjlı profesyonel saç sakal kesme makinesi 550 lira. Toshiba'dan 58 inçlik Ultra HD Android TV 17.000 lira fiyatı. Keramika desenli kayık tabak 16 cm arkadaşlar, bu ürün adet fiyatı 30 lira olacak. Farklı desen seçenekleri mevcut. Paşabahçe bölmeli servis tabağı 30 cm, bu üründe 65 liralık fiyatı olacak. Onvo 50 inçlik Ultra HD Android Smart LED TV 11.000 lira fiyatı. Akım korumalı dörtlü uzatma kablo 2 yıl garantili bir ürün Pirana markasından 260 liralık fiyatı olacak. Eylül 4 kişilik mutfak masa takımı 3800 liralık fiyatı var. Paşabahçe borcam kare tepsi 170 liralık fiyatı olacak bu ürünün. Quality tencere seti 5 parçalık bir ürün 10.500 lira arkadaşlar bu ürünün fiyatı. Casio bayan kol saati çeşitleri geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 900 lira olacak bu ürünlerin. Nova tencere ve tava seti 9 parça 6500 liralık fiyatı var. Pierre Cardin'den dijital baskül 2 tane 3A pille çalışıyor arkadaşlar. 2 yıl garantili bu ürün 220 liralık fiyatı var. Metal çift kişilik karyola 2800 liralık fiyatı olacak. Dalgıç su pompası geliyor. Şamandıralı güç butonu 5 metre kablo uzunluğu ve 400 watt gücünde 950 liralık fiyatı olacak. Keramika desenli pasta tabağı yine farklı desenleri mevcut bu ürünün. Adet fiyatı 45 lira olacak arkadaşlar. 50 inçlik Ultra HD Smart LED TV CVC markasından 13.000 liralık fiyatı var. Bambu kapaklı borosilikat kare kavanoz geliyor 370 mililitrelik 60 liralık fiyatı var. Porselen pasta tabağı Kütahya porselenden geliyor 19 cm, farklı renkleri mevcut, adet fiyatı 40 lira. Evet arkadaşlar, bir kataloğun daha sonuna geldik. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazın ve videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.